Girin.
Evet sevgili YouTube, merhabalar efendim. Yeni bir Far Cry altı videosuyla karşınızdayız. Burak Hoca ile co-op olarak görevleri yapmaya devam edeceğiz.
Selamun hello.
Ben R P yapacağım. Badem bıyıklı A K P'li bir dayı formatında oynayacağım. Hadi bakalım.
Ana hikaye mi diyorsun?
He. <clears throat> Neredeymiş bakalım journal.
Okey.
Şöyle Yaran Stories değil, Military Operations'ta Carlos Montero. Hmm, Lo, Lozanya. Lozanya'ya. Lazanya yiyeceğiz.
Oha.
Helikopterimiz olaydı. İyiydi ama bizim kafamızda ne var okey. Ay, haydi gidelim o zaman.
İşaretledin mi?
He.
Yol tarifi alalım oraya. Çekil kız. Vur şunları vur.
YouTube abone ol, like at, yorum yap. Şimdi ne yapacağız? Steal a military pariah truck. I seen them on the main roads. Aa,
Checkpoint mi bu? Evet. Hey bir temizleyelim. Yolumuzu oluştur.
burayı evet alalım burayı.
Dur birini bir mıhlayayım duvara. Yok mu kimseye?
Eh, alarmı çaldı.
<laughs> Çok güzel.
Guerrilla, there's soldados on the road heading to your
Hu hu hu. Ay bizdenmiş lan o. O da bizdenmiş. <coughs> Evet, checkpoint'i aldık.
Nerede la bizim araba?
Arabada şuraya attı arabayı. Patlatmayın lan onu. Patlatmayın onu.
Sür.
Dur, dur, hayır, hayır. Bundan çalmamız lazımdı zaten. Ayağımıza geldi.
Ha.
Aynen. Şunun arkasındaki elemanları bir çıkaralım. Heh.
Got the truck.
Good. Come get me at the gas station.
On my way.
<clears throat> Gel diyor beni yakıt istasyonundan al. Carlos Montero'nun ayak işlerini yapıyoruz. Liberta organizasyonuna katılsın ailecek diye hatırlatalım. Bu bölgenin ailesi
Lan niye ezdin karıyı ya?
ne bileyim ezildi. Sola dönmedi. Orada da bir tane şey varmış. Neyse. Dur ya. Yine ben bir şöyle yapayım da. Soldan mı?
Karşımızda düşman var bak.
Korna çalıyor. Ha. Tavuklar!
Tavuklar da ezdi.
Tavukları pişir.
Sivilleri de eziyor.
Göreve gidiyoruz burada. Hain, vatan haini. Ararım efendiyi. Adam ne güzel yol yapmış yeğenim. Kaymak gibi yemin ediyor.
Carlos, almost there.
Sen nasıl devrimcisin lan?
Good. Bring the truck inside the garage.
<laughs> R P yapıyorum ben, R P.
You got it.
Mozambik'te F N D Partisi'nin badem bıyıklı partizanlarındanım. Şuraya sokacaktık kamyonu. Adam yol yapmış, garaj yapmış. Ah.
<coughs> Ee,
E.
sende de mi karanlık ekran?
Hı hı.
Save aldı bende. Heh.
Whoa, master of disguise over here.
Oo, üniforma
Shut up and get in the back.
Okay.
yakışmış. Carlos Baba.
First time going back to this place since I broke out. It used to be a school. I sent my kids there.
How long were you inside?
Eight months, maybe more. eighteen-hour days in the fields getting whipped and breathing in poison fucks with the memory.
Şimdi Carlos Montero'nun e, sekiz
Sounds like hell.
See, but I had Miguel.
ay
We kept each other straight.
kaldığı hapis hapishaneye gidiyoruz.
Yeah, you said he was like a son to you.
Toughest motherfucker I know.
Orada bir arkadaşı var.
Raised him like he was my own. Taught him to box.
Onu çıkaracağız oradan.
He almost made Senor Yara before we got taken.
How did you get out?
Camila snuck in one night, sliced up three guards, took two bullets to her shoulder, grabbed a hostage and sprung me and Philly.
Oh yeah, sounds like Espada.
That's my girl, but she couldn't find Miguel, and by that time there was too much heat. So we left him behind with more of our people. Just hope there's something left of him.
Bunun kızı Espada bunu kurtarıyor.
We're close, no more talk.
Ama onun arkadaşı, adını hatırlayamadım. Biraz önce söyledi de. Onu çıkaramıyorlar. Yani son anda kalıyor. Şimdi onu kurtarmaya geldik. Yok ya, benim kanımda yok. Ben badem bıyıklı olamam ya. Benden olmaz. Pendejo. Niye bunlar böyle karanlık karanlık iki saatte cutscene'lere giriyor çıkıyor? Acaba?
Carlos Montero, what are you doing here?
Where's Miguel?
I don't know. The guards took him somewhere in the prison.
Ha, Miguel.
Mierda. It's off. We walk.
Go. I'll find Miguel.
If you get caught, it's you against the fucking army.
It's okay, Papa. I wear my big boy pants.
Crazy motherfucker. Meet us at the gas station when you got him. Suerte.
Suerte. Çok yaşa. Evet, diğer arkadaşları aldık. Carlos gitti. Tabii ki de biz geride kaldık. Hapishane artık oyun alanımız. Kara ekran niye böyle gecikmeli ya vallahi bugün? Serverlarda mı internette mi sıkıntı var anlamadım ben de.
Anlamadım.
YouTube siz de abone olun bu arada. Like atın, yorum yapın.
De pinga.
Evet.
I don't even know what this guy looks like.
Oy.
Allah, ben de diyorum niye eğiliyorum?
Engineer spotted.
I'm good.
Ne?
Ya ben vuracaktım onu.
Medic.
Ne? Orada adam var.
Ee,
Bunlara ben sıkarsam ölmez. Alarm çalıştırma bak ha. Dur lan bir X'le bir bakalım ne var ne yok.
Allah kahretsin.
Ben dedim sana. Ben dedim sana.
Don't need no more soldiers here.
Nereden çalıştırdı lan bunlar bunu? Aşağı atlayan mı? Kamera mı gördü?
Air support. Watch my back, I'm reloading!
Şu helikopteri bir hallediver be.
Grenade!
Lan bomba yedim. Düştüm.
Vallahi ben duvar mı var dinlemeden çakıyorum.
Tamam beni bir kaldırıver de.
You're okay!
Thanks.
Yap bakalım.
Cover me, I'm reloading!
O ne lan yanımıza gelmiş terbiyesiz.
Aa, Primom bitti. Bazukaya geçmem lazım. Neredesin lan?
Bak şerefsize bak lan. Lan şerefsize bak lan.
Reloading! Watch my back! Coño.
Konya. Ee, Miguel'i çıkaracağız şimdi. Miguel buralarda bir yerdeydi. Şurada hapishanede. Buralarda üst katta bir yerdeydi ama. Nerede bakalım. Anahtar aldım. Prison key. Ay mikrofon. Bir dakika. Burada da yok. Üst katta değil miydi? Alt katta bir yerde. Tamam. Burada da değil. Lan timsah ödümü kopardın ya.
Much better.
Allah Allah. Üst katta mıydı?
Burası herhalde.
Buldun mu? Neredeymiş?
Tamam çıkar.
Carlos, found Miguel.
Good work, tourist. Now get him out of there and meet me at the gas station.
Okay.
Haydi bakalım Carlos.
Where's Carlos? Up ahead.
Şey, Miguel pardon. Carlos'a gidiyoruz.
Up ahead where? The gas station. I know it's hard, but you gotta trust me. Everything's gonna be okay now.
Lan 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 adamlar var.
Sanki gene geçiyor. Fight or run. Tabii ki fight.
Sol aşağıda <coughs> pardon.
Kim nereden sıkıyor lan? Ay yavşaklar.
Sol aşağıda minimap'in yanında kırmızı bir bar doldu. O dolunca şey yapıyor. Ee, Special Forces, özel kuvvetler geliyor saldırmaya. Avlamaya başlıyorlar. Ne kadar forces oluyor. Kim düştü?
I'm right behind you.
Okey. Miguel kardeş.
Bing.
No room for amigos in here.
O bizim Miguel de tepeye çıktı.
Carlos said he took you in. Taught you boxing, <laughs> that kind of thing.
Direkt atlayıverdi ya.
He didn't teach me. I schooled him. How long you know Carlos?
Atlayacağım da bile ha.
Few days.
Carlos don't make friends with outsiders. Anyone else waiting with Carlos?
Asere, you ask a lot of questions. Just him. Almost there now.
The nation's music station, Radio Verdad.
Gelmişiz ya lan. Selamünaleyküm.
Niye böyle yapıyor ya?
Man. Kaç dakika oldu? yirmi. Okey, devam. Şöyle bölümler artık şöyle bir saat ile iki saat arası olsun ya.
There he is, Senor Yara. Come on, get in.
Hell yeah, brother! I knew you'd come for me!
Ben yemek yemeyi unuttum ya.
Aga be.
Şimdi fark ettim. Neyse bu bölümden sonra kısa bir atıştırma arası verelim.
Okey. Yalnız bir de çıkıp girelim zaten. Bu böyle olmaz bu ne kara kara. Her cutscene'de böyle bekleyeceğiz mi?
O zaman bu bölüm çıksın. Bu bölüm erken bitsin.
İyi haydi öyle olsun.
Coño! <laughs> I said it! You look like shit.
I thought you motherfuckers were on rations.
<laughs> Still a dick.
Still dry. Good for you.
I'll drink his.
Miguel, I'm, I'm sorry I didn't come for you sooner. I tried. You know I'd never forget you.
Enough bullshit, Carlos. We do what we do to survive, mi hermano.
Irz düşmanı şerefsiz köpek.
Enough talk. Give me that fucking guitar. <laughs>
You did good, tourist. When I first saw you, I wanted to gut you like a crocodile, but you're Montero now, Danny.
Gracias. So, do I call you Papa now?
Shut up and drink.
Papichulo. Evet, biz de bir Montero olduk artık.
Hmm, evet sevgili YouTube'cuğumuz. Burada bitirelim. Şuradan bir çıkıp girelim. Çünkü bu her seferinde otuz saniye siyah ekran izlemek istemiyorum şahsen. Şuraya bak arkadaş. Niye böyle olur ki bu? Evet. Okey, o zaman YouTube abone ol, like at, yorum yap. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki bölümü daha uzun çekeriz inşallah bir sıkıntı çıkmazsa. Haydi görüşürüz. Öpüldünüz. Bay bay.